Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? En sevdiğim videoya geldim. Çok seviyorum bu videoyu. Niye diyeceksiniz? Çünkü Mayıs ayında neler okuyacağım onun listesini oluşturdum. Kitaplığımın önüne geçtim. Neler okuyacağım? Böyle tek tek baktım. Şunu mu okusam, bunu mu okusam? Ve e, bayağı bir uğraştım. Çünkü bu ay Ramazanlık ayı biliyorsunuz. E, açken kitap fazla <laughs> okuyamıyorum. Onun için az seçmeye çalıştım. on kitapta karar kıldım. Hatta birkaç kitap eledim, taradım. Bunları bir azaltmaya düşündüm ama yine de meraktan dedim olsun, yine ben okurum ya bir şekilde dedim. Ve listemi oluşturdum. Evet, şimdi başlıyorum, neler, neler okuyacağım onları size göstereceğim. İlk seçtiğim Türk Edebiyatı klasiklerinden oldu. Filibeli Ahmet Hilmi'nin Amak-ı Hayal kitabı. Bu kitap e, ilk felsefi ve gerçeküstü romanımız olarak geçmekte, kabul edilmekte. Bir karakterimiz üzerinden e, böyle kendini aramaya çalışması, bir şeylerin peşinde koşturuyor. Anladığım kadarıyla, arkasında okuduğum kadarıyla. Bakarım, ilk defa bu kişiden okuyacağım, bu yazardan okuyacağım. Diğer kitapları genelde beğendim. İnşallah bu kitabı da beğenirim. Her ay bir tane böyle Türk Edebiyatı klasiklerinden listemi muhakkak sıkıştırıyorum. Bu galiba son kitabım artık. Liste almam gerekiyor. Yine modern klasiklerden Jules Verne'nin Ay'a Yolculuk adlı kitabını seçtim. Bu galiba biraz bilim kurgu tarzı olsa gerek. Ee, onun için çok zorlamaz diye düşündüm. Listeme aldım. Ve modern klasiklerde başka kitabım kalmamış. Onu fark ettim. Hepsini okumuşum. Yani yok, birkaç kitabım var, pardon. Bir iki kitap daha var. Onların içinden bu kitabı seçtim. Ama gene de modern klasiklerden bayağı bir alışveriş yapmayı düşünüyorum ileriki zamanlarda. Bir diğer okumayı düşündüğüm kitap, aslında bu kitabı belki bu ay okumayabilirdim. Ama çok merak ediyorum. İki aydır neredeyse elimde bekliyor, artık okumalıydım. Oscar Wilde'in Dorian Gray'in Portresi. Biraz e, bu karakterimizin hayatına gireceğiz. Biraz ağır olabilir. Onun e, yaşam bakış açısına, kendi yaşantısına gireceğiz galiba. Arkasını okuduğum kadarıyla ve e, diğer arkadaşların yorumlarını gördüğüm kadarıyla merak ettiğim kitaplardan biriydi ve bu ayki listeme aldım. Oscar Wilde'in e, ben de e, Mutlu Prens adlı bir kitabı vardı. Bir kitabı daha vardı da şu an hatırlayamadım. Ama e, genelde en çok tanınan kitaplarından biridir bu da. Evet, listeme aldım. Sizler de okumayı düşünüyorsanız beraber okuyabiliriz kesinlikle. Bir diğer kitabım, aslında bu kitabı bu ay okumayabilirdim.
Ama çok merak ediyordum ve e, birileriyle okuma grubuyla okuyacağımız için öne almak zorunda kaldım. Oblomov adlı kitabımız. Bu kitap da aynı e, Dorian Gray'in portresi gibi Oblomov gözüyle, o karakterimiz gözüyle bakış açısına bakacağız. İnsanları tahlil edeceğiz, onu tahlil edeceğiz. İç dünyalarına gireceğiz. Bakalım bayağı bir e, kalın. Bu kitabı bitirirsem galiba bu ay bitirmiş gibi bir şey olacağım. Çünkü bayağı bir ağır ilerleyecek diye düşünüyorum bu kitabımız. Ama çok merak ediyorum. Onun için ilk sıralara koyabilirim bu kitabı. Neyse. Bir diğer kitabım Sadık Hidayet. Ee, İran, modern İran edebiyatının kurucularından biri olarak diye düşünülebilir. Kör Baykuş adlı kitabını seçtim. Daha doğrusu İran edebiyatından bir tane kişiyi daha okumuştum. Hiç beğenmemiştim ben onu. Bu ikinci kitabım olacak. Sadık Hidayet'i de inşallah beğenirim. Başka kitaplarını da okuyabilirim. Bir diğer kitabım e, Melisa Kesmez'in Nohut Oda adlı kitabı. Bu da hikaye, arada bir tane bir tane okurum diye düşünüyorum. Çok fazla hikaye yok galiba içinde. iki üç tane falan var. Ben bir dört tane falan gördüm. Bakalım. İnşallah beğenirim bu kitabımızı da. Bayağı bir yani Sait Faik Hikaye Armağanı da almış iki bin on dokuz yılında. Bakalım. Bir diğer okumayı düşündüğüm kitap. Evet. Artık her ay okuduğum kitaplardan biri. Bu ay, bu yıl daha doğrusu listemde her zaman olacak bir tarz diyebilirim. Gün Ateşleri Zaman Çarkı serimizin beşinci kitabı. İnanır mısınız? beşinci kitaba geçiyorum artık. Bu da gene bir dokuz yüz küsür yanlış hatırlamıyorsam. Bayağı bir kalın. Dördüncü kitap beklediğimden hızlıydı. Her şey çok hızlı gelişmeye başladı. Artık Rand al'Thor'un etkisini görmeye başladık. Güzel ilerledi. Çabuk bitti. Diğer kitaplara göre hani sayfalar nasıl geçti anlamadım. O etkiyi bu kitapta da bekliyorum. Hatta bir daha artık üstünü bekliyorum. Çünkü olaylarımız artık başladı. Herkes artık daha çok tanıyorum. Bütün karakterler, olaylara daha çok hakimim. Onun için hızlı ilerliyor artık sayfalarımız. Biraz da yazarımızın galiba yazım tarzına da alıştım. Bayağı bir tasvirlerle dolu olduğu için ilerlemek zor, zor oluyordu ama alıştım galiba artık. İlerliyor kitap ve hoş olmaya başlıyor. Bir diğer kitabım Dar Ağacı Dansı kitabının ikinci kitabı Dar Ağacı Şarkısı. Bu kitap biraz hafif. Hafif olduğu için bu listemin içine aldım. Hemen okurum, bitiririm diye düşündüm. Zaten sayfa sayısı da fazla değil. iki yüz kırk gibi bir şey. İki günde bitiririm rahat ben bu kitabı. Hatta bir günde bile bitirebilirim. Evet. Arada sıkıştırmalık böyle biliyorsunuz okuyorum. Tek solukta insanı rahatlatıyor gerçekten. Beynini, yorgunluğunu alıyor.
Bu kitabı da merak, merak ediyorum yani çünkü diğer kitapta farklı bir yerde bitmişti. Evet. Üzüleceğim, okuyup bitireceğim serilerden birine sıra geldi. Taht Oyunları, Oyunları serim e, ve diğer ismiyle Buz ve Ateşin Şarkısı adlı serimiz. Son kitabı artık Ejderhaların Dansı adlı kitaplarımız. Hepsi birbirinden güzeldi kitapların. Heyecanlıydılar. Ve artık sona doğru ilerliyorum. Bakalım neler olacak. Ve bundan sonra galiba Ramazanlıkta dizisini de izleyebilirim belki. Araya sıkıştırabilirsem. Çünkü o kadar izlemeyi düşündüğüm <laughs> dizi var ki. O kadar çok okumayı düşündüğüm kitap var ki yetişemiyorum. Ama dediğim gibi e, güzel bir kitap serisi. Hani sonuna gelmedim ama muhakkak okumanızı tavsiye ederim. Okumayı düşünüyorsanız bir an önce öne alın. Gerçekten güzel bir seri. Yazarımızın yani kalemi süper. Hele ki o zekası, karakterleri her biri birbirinden değişik. Evet, benim bu ay okumayı düşündüğüm kitaplar bunlar. Siz neler okumayı düşünüyorsunuz? Hangi kitapları okuyacaksınız? Benim seçtiğim kitaplardan okumayı düşünüyorsanızsa e, yine beraber okuyabiliriz. Evet, on kitap seçtim ama biraz cüsseli kitaplarlar. Yani sayfa sayıları fazla. Ama yine de okurum diye düşünüyorum. Hatta e, bir planım da var. <laughs> Okuyup bitirebilirsem erken Zaman Çarkı'nın altıncı kitabına da başlamayı düşünüyorum. Çünkü bu yıl içinde bitirebilmem için hepsini araya sıkıştırıp ayda iki tane falan da okumam gerekiyor. Evet arkadaşlar, benim okumayı düşündüğüm kitaplar bunlardı. Sizler neler okumayı düşünüyorsunuz? Muhakkak list, e, yorumlara yazabilirsiniz. Sizlerin de okumayı düşündüğünüz varsa beraber okuyabiliriz. Evet, sağlığınıza dikkat edin. Kendinize iyi bakın. Evde kalın. Kendinize iyi bakın ve de hoşça kalın.